Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün yanımda Tarık var. Merhaba, ben varım. Görmüş olduğunuz gibi ben bebek oldum. Tarık da baba oldu arkadaşlar. Bugün Ferited ailesi Tarık babam olacak.
Evet, sen yaramazlık yapacaksın ve ben de seni durduracağım.
Beni durduramayacaksın Tarık. Ben çok yaramaz bir bebeğim.
Karşında benim gibi bir baba varken imkansız.
Hadi bakalım oyunu başlatalım arkadaşlar. Bu oyunda hedefim arkadaşlar benim bebek olarak kendimi öldürmek. Evet, kendime zarar vermeye çalışacağım ve babam beni durduracak. Unga unga unga.
Ne oldu oğlum?
Inga ınga, ben yemek istiyorum baba, yemek istiyorum.
Gel bakalım benimle, yemek vereceğim sana, gel.
Inga baba ınga.
Arkadaşlar mutfağa gideceğim ve kendime zarar vereceğim. Gel bakalım mutfağa, gel oğlum.
Sağ ol babacığım.
Bak masanın üstünde elmalar var, elmaları yiyebilirsin.
Teşekkür ederim baba. Oh, bir sürü elma var arkadaşlar. Böyle yiyormuş gibi yapalım da babamız şüphelenmesin bizden.
Aferin oğlum, ye ye, iyi gelir iyi gelir.
Inga ınga, doydum babacığım. Aa, fırına sokacağım şimdi kendimi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Inga ınga. Evet, soktum kendimi fırına arkadaşlar. Aa, babam fırını kapattı.
Kendine zarar vermeye çalışma oğlum.
<laughs> Aa, şurada çatal var arkadaşlar. Şimdi çatal alıp çatalı arkadaşlar prize sokacağım.
Neredesin?
Inga ınga baba, bu çatalı prize sokacağım. Hayır. Al bakalım. Evet arkadaşlar, oyunun mantığını anlamışsınızdır umarım. Bebek olan kişi kendine zarar vermeye çalışıyor ve baba da onu engelliyor.
Şimdi bebek benim. Bakalım kendine zarar verebilecek miyim?
Vallahi kardeşim ben babanım, haberin olsun he.
Senin gibi baba olmaz olsun. Bana git oyuncak al.
Allah Allah, bir sürü oyuncağım var zaten.
Ben oyuncak istiyorum. Luna Park'a gitmek istiyorum. Akülü araba istiyorum.
Çok şey istiyorsun bak. Vallahi seni evlattan reddedeceğim şimdi. Oyunu başlatalım arkadaşlar. Ben şimdi babayım. Oğlum Tarık.
Inga ınga ınga.
Geç bakayım odana, geç bakayım. Dışarı çıkamazsın.
Inga baba ınga.
Bak bak bak, flüt çalıyor, yaramazlık yapıyor.
Ben istiyorum oyuncak baba, oyuncak istiyorum, oyuncak istiyorum.
Tamam, sana oyuncak alacağım. Bir dünya oyuncağım var ya işte. Nereye gidiyorsun? Sana odana gir dedim.
Inga ınga. Ben istiyorum mangal, mangal istiyorum.
Mangal mı istiyorsun? Tarık sen daha bebeksin, ne yapıyorsun?
Mangal yapacağım.
Dur dur dur, sakin ol. Tarık dur, yanacaksın. Hemen suyu alıp mangalı söndürmeliyim. Oh, söndürdüm. Ne yapıyorsun?
Inga ınga, ben mangal seviyorum, mangal seviyor.
Tarık çok yaramazlık yapıyorsun, haberin olsun.
Inga ınga, ben yüzüyor.
Gel şuraya. Gel bakayım, benim sözümü dinle. Gel bakayım buraya.
Tamam geliyorum babacığım.
Gel bakalım, babanı takip et. Bir daha yaramazlık yapmıyorsun, tamam mı?
Tamam babacığım.
Gel bakalım benimle. Sen hele bir yaramazlık yap bak, sopamı görüyor musun elimde?
Aa baba sakın vurma.
Böyle bunu kafana geçireceğim. Bunu kafana geçireceğim.
Aa baba.
O yüzden yaramazlık yaptığını görmeyeyim, tamam mı? Babanın sözünden çıkmayacaksın. Ben sert bir babayım.
Baba çok sertsin.
Öyleyimdir.
Ben şimdi bu araba anahtarını alıp kaçsam ne olur?
Ne? Nereye gidiyorsun? Araba anahtarını çabuk bana geri ver. Çabuk bana geri ver.
Hadi görüşürüz baba.
Arkadaşlar Tarık arabayı kaçıracak. Ulan senin gibi evladın. Ulan senin gibi evladın. Çabuk arkadaşlar, Tarık'ı durdurmalıyım. Neredesin? Neredesin bak yakalarım seni.
Buradayım baba.
Hayır hayır, bırak. Bırak Tarık arabayı. Hayır. Düz duvara çarptı arabayı. Lanet olsun. Tarık sen ne yaramaz bir çocukmuşsun ya.
Tabii oğlum, benden yaramazı mezarda. Nasıl yaramazlık yaptım ama. <laughs>
Şimdi beni izle bak, ben daha fazla yaramaz olacağım.
Göreceğiz bakalım.
Oyun başlasın arkadaşlar. Inga ınga. Ne varmış burada Ferited ailesi? Oo, Bu ne böyle? Buna bakın. Çok lanetli bir yerdeyim.
Hey çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Vallahi bak kafana vururum ha.
Inga ınga baba, oyuncak oynuyor ben, oyuncak oynuyor.
İn aşağı, çabuk in aşağı.
Tamam baba, ınga ınga ya, indim ya.
Gideyim arkadaşlar, şöyle gideyim gideyim çabuk çabuk çabuk. Gel buraya, gel buraya.
Hadi görüşürüz babacığım. Allah.
Buraya gel, çabuk buraya gel. Bak elindeki sopayı görüyor musun bak? Elindeki sopayı görüyor musun?
Inga ınga ınga.
Yaramazlık yapma, sana vurmayacağım.
Ne yapsam acaba arkadaşlar, kendimi nasıl öldürebilirim? O testere. Baba yaklaşma bana.
Aa, katil çocuk.
Baba gel buraya, senin işini bitiririm he.
Tamam oğlum, sakin ol.
Şimdi roller değişti işte.
Bende de sopa var bak, gel bakayım buraya.
Baba bak artistlenme bak, kolunu alırım he.
Hayırdır oğlum, biz Gazi Osman Paşa çocuğuyuz.
Baba bak ben psikopatım, gel buraya.
Aa tamam tamam tamam.
Gel buraya baba, bak bak sen beni de ama bak gel buraya.
Aa tamam oğlum tamam.
Bak böyle bir oğlun yok dersin yani, haberin olsun. Gel bakayım buraya baba.
Tamam oğlum, ben çok güzel baba olacağım senin için vallahi diyorum.
Nereye gidiyorsun baba, sıkıştım baba.
Tamam oğlum, özür dilerim oğlum, çok özür dilerim oğlum.
Ne yapıyorsun baba? Neyse arkadaşlar, babamı korkuttuğuma göre şimdi yaramazlık yapmaya devam edebilirim. Kendimi nasıl öldüreceğim izleyin şimdi arkadaşlar.
Hey gel buraya.
Tamam hadi, kendimi kaybettirdim işte bu. Aa babam beni tekrar buldu.
Bir yerinde dur be, bir yerinde dur be.
Inga ınga baba, durmayacağım baba. Aha çekiç. Çekicim oldu. Inga. Şimdi babamın arabasını parçalayacağım. Al bakalım baba, al bakalım baba. Arabanı parçalıyorum baba, al bakalım.
Dur, ne yapıyorsun? Daha taksitini ödemedim onun ben.
Parçalayacağım babamın arabasını arkadaşlar. <laughs>
Yaramaz çocuk gel buraya. Yaramaz çocuk.
Aa, aa, bak parçaladım babamın arabasını şu anda. Kaç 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 kaç. Babam beni var ya öldürecek şimdi.
Gel buraya. Allah'ın yaramazı.
Şunu içeceğim arkadaşlar. Büyüme içersem ölürüm. Oo zehirlendim. Ama bak baba zehirlendim.
Oğlum psikopat mısın?
Baba ben deliyim deliyim, haberin yok senin. Deliyim baba ben, deli. Aa öldüm. Şimdi babalık sırası bende. Tarık sen bekle bakalım. Sen bekle oğlum. Babalık nasıl yapılır öğreneceksin şimdi. Direkt arkadaşlar testereyi almaya gidiyorum. Oğlum şu testereyi. Çekici de alalım. Tarık'ın arkadaşlar kendine zarar verebileceği bütün materyalleri şu anda topluyorum. İksiri de alalım. Tarık hiçbir şekilde kendine zarar veremeyecek. Bakın çamaşır suyu, bunu da aldım. O ne Tarık öyle?
Kendimi yakarım baba. Roma'yı yakarım ha.
Mumu almış Roma'yı yakarım diyor. Seni kelle paça yaparım bak Tarık, bırak onu çabuk.
Tamam baba.
Ver bakayım bana onu. Aferin. Böyle akıllı çocuk olacaksın işte, tamam mı?
Tamam baba, ben bundan sonra çok uslu bir insan olacağım lütfen abi.
Çık bakayım odana. Çık bakayım odana. Lan babalık böyle yapılır işte. Testereyi göstereceğim, yaramazlık yapmayacak. Geç bakayım beşiğine.
Geçtim babacım, oyuncaklarımla oynayacağım.
Aferin sana, kapat bakalım. Heh. Bak ben buralardayım. Buradan çıktığını görmeyeceğim. Bak vallahi, vallahi bak diyorum ya sana, seni kelle paça yaparım.
Tamam baba.
Aferin sana. Böyle arkadaşlar ben de yatak odama gideyim ve birazcık dinleneyim ya. Vallahi çocukla uğraşmaktan gına geldi. Ha? Kapı açılma sesi geldi. Hey hey ne yapıyorsun? Çabuk odana gir. Çabuk gir diyorum odana.
Baba bu hapları içip kendimi öldüreceğim.
Hayır sakın içme onları.
İçtim bile.
Aa, olamaz ya. Ben hapları niye kaldırmadım?
Senin gibi baba olmaz olsun oğlum. Senin gibi baba olmaz olsun.
Sen görürsün şimdi Tarık. Ben şimdi ne kadar yaramazlık yapacağım bak görürsün. Birazcık flüt çalayım arkadaşlar. Babamın kafasını şişireyim. Baba neredesin baba? Aa, babam yok. Aa, gördü beni.
Gel buraya, gel buraya.
Bak baba flüt çalıyorum. Nasıl çalıyorum?
Kafam şişti, çalma şunu.
Çalıyorum baba.
Elimdeki çekici görüyor musun?
Baba hiç insanoğlunu vurur mu ya? Allah Allah. Bana niye vuruyorsun?
Her yaramazlık yaptığında vuracağım.
Tamam baba, ben çok uslu bir insanım bak. Uslu olayım mı? Usluyum bak. Görüyor musun?
Aferin, böyle usludur. Git televizyon seyret.
Tamam televizyon seyrediyorum baba. Bak sen git buradan bak, vallahi kötü bir şey yapmayacağım.
Tamam gidiyorum ben. Üst kata çıkıyorum bak, yaramazlık yaptığını görmeyeyim, tamam mı?
Tamam baba bak söz bak, televizyon izliyorum bak vallahi.
Hadi bakalım bak, izleyeceğim seni bak ha.
Tamam baba tamam, sıkıntı yok. Üste katı çıkabilirsin sen, takıl kafana göre.
Tamam hadi.
Aa, babam gitti arkadaşlar. Bakayım gitti mi? Gitti gitti. Ben de şimdi hemen mutfağa gideyim arkadaşlar, işe başlayayım. Şunlarda ne var? Aa, batarya. Aa, batarya buldum. Bunlar yenebiliyor mu acaba ya?
Hey onları sakın yeme.
Yiyorum baba yiyorum. Allah yedim. O zehirlendim. Ona zehirlendim arkadaşlar.
Ay deli oğlum benim. Ay deli oğlum ya.
<laughs> Arkadaşlar zehirlendim. Aha iki kalbim kaldı. Baba ben buzdolabına gireceğim ama çok sıcak.
Hayır girme şu buzdolabına.
Gireceğim baba. Aha girdim.
Çık şu buzdolabından.
Çıktım baba. Aha çamaşır suyu. Baba çamaşır suyu içiyorum ben.
Oğlum dur dur.
Baba benim çok canım sıkılıyor. Ben biraz mangal yapacağım.
Hayır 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 sakın sakın sakın.
Yapacağım yapacağım baba, yapacağım yapacağım. Beni engelleyemezsin baba. Ben özgür bir hür iradesi olan bir bireyim.
Dur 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 söndürmem lazım.
Aa! Evet arkadaşlar bugünkü videoda bayağı bir yaramazlık yaptık. Tarık baba oldu, ben de baba oldum. Tarık bebek oldu. Hep yaramazlık falan yaptık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen video like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Şu anda sağda ve solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Tıklayın bakalım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hadi bakalım bugünkü videonun sonuna geldik. Sağda solda iki tane çıkan videoya tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.